Kumpir yedikten sonra hayatını kaybetti. İzmir'in Buca ilçesinde kumpir yedikten sonra kusma ve ishal şikayeti ile hastaneye kaldırılan kişi tedavisi yapıldıktan iki gün sonra hayatını kaybetmiş. Cumhuriyet Başsavcılığı konu hakkında soruşturma başlatmış. Kumpir yiyen başkaları da zehirlenme belirtileri ile hastanelere gitmiş. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve olay yeri inceleme ekiplerince, işletmede yiyecek hazırlanmasında kullanılan malzemelerden alınan numune örneklerinde salmonella bakterisi bulunmuş. İşletme sahibi tutuklanmış. Peki salmonella bakterisinin hastalık belirtileri, bulaşma kaynakları nelerdir? Sebzeler, tavuk, kırmızı et, meyveler, kuruyemişler, yumurta gibi çeşitli yiyecekler salmonella kaynağıdır. Hastalık altı saat ile altı gün arasında ortaya çıkabilir. İshal, ateş, mide krampları, kusma belirtileri vardır. Hastalık süresi dört ila yedi gündür. Salmonella bulaşırsa yapmanız gerekenler, bol sıvı tüketin ve dinlenin. Belirtileri şiddetliyse mutlaka doktora gidin. Çiğ veya az pişmiş yumurta, az pişmiş et ürünleri, pastörize edilmemiş, çiğ süt gibi yüksek riskli yiyecekleri yemekten kaçının. Beğendiğiniz gönderilerimizi paylaşarak sayfamıza destek olabilirsiniz. Daha fazla bilgi için Gıda Günlüğünü takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler.